Gece olmuştu. Mira gökyüzündeki yıldızlara bakarak yatağına uzandı. O gün rüyasında nereye gideceğini merak ediyordu. Gözlerini kapattığında bir anda odasının ortasında ışıklarla dolu bir tren belirdi. Bu rüya treniydi ve Mira'yı zaman yolculuğuna çıkarmaya hazırdı. Mira derin bir nefes aldı ve ışıl ışıl parlayan trenin kapısına yürüdü. Kapılar kendiliğinden açıldı. İçeride yıldız lambaları sarkıyor, dönen gezegenler havada süzülüyordu. Yerden cam gibi bir zemin vardı. Altından galaksiler geçiyordu. Mira yumuşacık bir koltuğa oturdu. Derken bir ses yankılandı. Hazır mısın Mira? Zaman yolculuğu başlıyor. Tren ilk durağa geldi. Kapılar açıldığında Mira yemyeşil bir bahçede buldu kendini. Eski çağlardan kalma heykeller, kuş sesleri ve tarih kokusu vardı. Burada geçmişin çocukları oynuyordu. Mira da onlarla oyun oynadı, eski zaman masallarını dinledi. Sonra trenin düdüğü çaldı. Yeni bir zaman onu bekliyordu. Mira bu kez geleceğe yolculuk etti. Gökyüzünde uçan arabalar, hologram tabelalar ve konuşan robotlarla dolu bir şehirdeydi. Her yer parlaktı ve teknolojiyle doluydu ama insanlar hala gülümsüyordu. Mira gelecekten bir çocukla arkadaş oldu ve birlikte bir robot köpeği gezdirdiler. Tren tekrar çağırdı. Son durak yaklaşıyor. Son durakta Mira kendini yıldızlarla dolu bir uzay istasyonunda buldu. Burada galaksiler konuşuyor, yıldız tozları dans ediyordu. Mira parlak bir yıldızla arkadaş oldu. Yıldız ona şöyle fısıldadı. Zamanı gezdin, kalbini dinledin. Artık eve dönme vakti. Mira gözlerini kapattı. Gözlerini açtığında sabah olmuştu. Güneş odasına doğuyordu. Gülümsedi. Rüyasında nerelere gittiğini hatırlıyordu. Rüya treni belki bu gece yine gelecekti.